Sinde katliamı, Atlılar katliamı, Arnayı katliamı, Üç Şehitler katliamı, Goşi katliamı, Tahtakale katliamı, Kanlı Noel, Ayvasıl katliamı, Kumsal katliamı, Agios katliamı, Limasol katliamı, Gazi Magusa katliamı, Avratur katliamı, Geçitkale katliamı. 1958'den 1974 yılına kadar Rum çetecilerin, EOKacıların Kıbrıs'ta öldürdüğü toplam Türk sayısı 2200. Bunlar resmi veriler. 16 yılda. Bunların 1100 kadarı sadece kadın ve çocuk. Toplam Türk nüfusu Kıbrıs'ta o dönemde 70-80 bin. Şimdi Ayşenur Arslan, sen Türk Mukavemet Teşkilatı'na ne diyorsun? Suikastçı diyorsun. Elini vicdanına koy, Atatürkçüyüm diye sağda solda gezme. Özür dile bu milletten.